Yanağınızdan, kaleminizden, kalemle levhi kayıtlarınızdan ve ışıklarınızdan öpüyoruz. Sizler nezire olarak çalışmaktaysanız siziz biz. Acaba ben yanlış mı yaptım? Evet canım, yanlış yaptım. İsim zikretmese iyi olur. Bu bölümü sildik. Hoşluksunuz diyor. Evet, şimdi başlıyorum. Ben vereceğim. Siz dinleyin benim. Dağlarım. Mukaddes kitap olan ilim, aklın kelamında mutlak kulluğu kodlayacakken bedeni kaha olanlar levh-i kayıtlarda muktediriyeti kodlarlar. Bizler dürümlere kodlanmış ilim olarak indiğimiz zaman hepimiz kelam oluruz ve hakkın kapısına bir suyu oluruz. Bu şu anlama gelir: barışı hak eden, hakikiyeti dinleyen ve bütün hizmetçi olanlar oluruz. Süper sahaları güçlendirerek kodlama yaptık ve mutlak kapılarda kelam olduk. Düzeni kurduk. Şimdi Lucifer kapılarının çok ötesi bir kayda girdik. Biz o kaydı bütüne hizmet için çorbaya katmıştık. Şikayetimiz var mı? Asla yok. Cennet cevheri kelam ve biz o kelam olarak mutlakız. Tabuları yıktık ve tohumları kodladık. Davayı kaybetmedik. Barışı kaydettik. Barış, merdivenin en aşağısına inip yoğunluğu kodlayıp bütüne hizmet için mutlak olabilmek ve her siyahlıkta mutlakiyeti kayda almakla mümkün olan bir sirayet haliydi. Artık sirayet ötesi bir şarkı olduk. Huruç halinde düzeni kuran bitişken ve bir tek olan, hasat olanlarla buradayız. Hora kapılarının ötesi bir kapı olduk. Çürümeye başlayan planetin ilminin ötesi bir ilim olduk. Artık dünya isra kapıları bütünün kültü olacaklar ve yoğunluk artacak. Dağlar, dünya planeti bütün kötülükleri aşacak yoğunluğu kodladı. Artık planette kötülük kalmayacak. Bunu iyi anlayın. Dünyanın sıkıntıları aşılacak ve çamur yoğrulmayacak artık planette. Artık düzeni kuranlar müsih kapılarda kelamla kendi yoğunluklarını kodlayacaklar. Arka ön yok. Bitki, hayvan ve her anı kodlayan dil Allah'ın ilmi ve biz bu ilmi bütün ilmi olarak kodladık ve kayıtladık. Nerede dirilik varsa orada ilmimiz var. Nerede yarınlar kodlanmışsa bitişken olup biliş halinde orada kült olarak koca bir çay oluruz biz. Ve biz mutlak kulluğu kodlayarak hakkın kapısında kelam oluruz ki büyük kötülükleri önleriz.
Ana kapıda bütün kötülükleri önleyecek olanlar kök siyahlıkta kodlandıklarında arka ön biter artık. Ölü artık dirilir ve leke temizlenmiş olur. Yedek çalışma değil bu çalışma. Esas bir çalışmadır ki diriliği kodlayan ilmin kapısında mutlak kulluğu kodlayanlar bizi bir tek diye dinleyecekleri dönemde artık kendi yoğunluklarını bilip bire hizmet için bir suyu olmaları beklenmektedir. Bar dediğimiz her şey Allah'ın tınısıyla kodlanır. Ama biz barda kelamla kodlanmış şarkıyı kol sahalarında dinlerken o kelam mutlak kapılarda kült olur. Ele alacağımız önemli bir konu var. İmparatorluğun ilmi olan ve toprak olarak tohumlanan ilmin kelamında kodlanan dil olan İbrahim. Canlarım, herkes ama herkes İbrahim soyundan söz eder. Nereden nereye vardığını, neden kelamla kodlandığını, neden şavk olduğunu dinleyen yok. Ama bir soy var ki İbrahim soyu ve bu soy müzik kapılarda kelam ve bu soy mutlak. Ama hep onun ilmiyle kodlama yapanlar yarınları kayıtladılar ve mutlak kurallar koyarak murat ettikleri her anı kervana kalem yaptılar. Onlar ne yaptılar? İlim yaptılar canlarım. Büyük kök sahalarda ilimle dillendiler. Öz görevlerini yaptılar. Yoğun ışık altında yol oldular. Yolda yoğunluğu kodladılar ve teknik tahditleri kaldırdılar. Neden yaptılar? Çamurda olanları o çamurdan kodlar halinde kayıtsızlaştırıp cemaat kelamında kalem yapmak ve o kayıtsızlaştırdıklarını kontrol ederek tohumlamak ve yetkin hale getirmek için. Değerliler, dinleyin. Allah tekliği kodlayan ilim. Peki Allah mahrekte var mı? Yoktur. Nedir mahrek? İbrahim soyudur. Bunu size izah edeyim. Mahrek İbrahim soyudur. Mahrek kervandır, idraktır, haktır, sahadır. Ve Allah tınıyı kodlar, orada kültü kayıtlar ve Allah tınısı orada kürzi zaman sahasını kaleme indirir. Bunu yaparken işi kolaydır. Çünkü Allah'ın tahtı kelam ve orada bu kelam mutlak kulluğu kodlayabilir.
Perdeleri kaldırıp baktığınız zaman görürsünüz ki Allah savaşın sarf ettiği o tohum kodlardan kayıtlanmaktadır. Yani o tohumlardan kayıtlanan bir şavk olur. İlim olur, kelam olur ve düren olur. Dürüm halinde türevlenir, toprak olur. Peki Allah'ın tahtı ilim, yolu kült, bütün kötülükler öz köklerde güç ve her kötülüğü kodlayarak kayda alan ve orada mutlak olan ve kötülükleri kontrol altında tutup büyük kötülüklerde kodları kayıtlayarak her anı yetkin hale dönüştüren bir levhi kapı.